Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Demet Özdemir'den yepyeni karesini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir kendi Instagram hesabının hikaye bölümünde Demet Özdemir kendi güzellik sırlarını bizlerle paylaştı ve kendisi için ayırdığı ürünleri hepsiburada.com sayfasını ekledi ve ben de sizler için paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve Demet Özdemir'den yepyeni çok güzel kareleri de videoma ekledim. Umarım sizler de izleyip beğenirsiniz. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde yine sizlerle görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Takipte kalın ve yeni bir Demet Özdemir'den yepyeni en son kareleri görmek istiyorsanız da lütfen kanalımı takip edin arkadaşlar. İyi seyirler. Hoşça kalın. Videomu sonuna kadar izleyen arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi seyirler.